Dünya üzerinde bir sürü zeka örneği olan işlenmiş soygunlar var. Hatta bazıları filmlere dahi konu olabiliyor. Fakat şu anda bahsedeceğimiz olaylar yalnızca komedi filmlerine konu olabilecek nitelikte. İşte sizler için derlediğimiz şu ana kadar görülmüş en aptal 10 suçlu. Joey Miller ve Matthew McNelly. Bir evi soymayı planlayan Joey ve Matthew yüzlerini gizleyecek bir şeye ihtiyaç duydular. Çoğu hırsız gibi maske almak yerine daha farklı ve orijinal bir yol izleyerek yüzlerini keçeli kalem ile boyadılar. Soygundan sonra arabaları kenara çektirilen hırsızların yüzlerinde hala kalem izleri vardı. İzleri gören polisler hırsızların onlar olduğunu hemen anladı ve ikisi de tutuklandı. Maske taksalardı her şey farklı olabilirdi. Sabıkalarındaki fotoğraflarında hala yüzlerinde keçeli kalem izleri vardı. Ruben Zarate. Bu adam duyabileceğiniz en ahmak suçlulardan birisi. Chicago'daki bir dükkanı soymak isteyen Ruben, dükkana girdiğinde çalışanlara kendisine para vermelerini söyledi. Çalışanlar bütün paranın kasada olduğunu, kasanın anahtarlarının da sadece dükkanın sahibinde olduğunu ve sahibin de başka bir yerde olduğunu söyledi. Ruben bunun üzerine çalışanlara numarasını verdi ve müdür döndüğünde onu aramalarını söyledi. Birkaç saat sonra arama sonucunda dükkana geri döndüğünde ise bir polis Ruben'ı bacağından vurdu ve onu tutukladı. Demetrius Robinson. Golden Pantry adlı mağazayı soymak isteyen 28 yaşındaki Demetrius Robinson, dükkanda başka müşteriler olduğundan doğal davranmaya çalıştı ve bir iş başvurusu formu istedi. Başvuru formunu doldururken gerçek adını ve amcasının telefon numarasını yazan Demetrius sonrasında mağazayı soydu. Polisin ona ulaşması haliyle çok da zor olmadı. Robert Phillips. 25 yaşındaki Robert Phillips bir polis memurunun arabasının önünde yanlışlıkla ani fren yapıp onu öldürmeye çok yaklaşmış bir uyuşturucu satıcısıdır. Daha sonrasında onu takip eden polisler tarafından yakalanan Robert'ın üzerinde kokain, eroin ve 2000 dolar bulundu. Daha sonrasında polis departmanında belge dolduran Robert, formdaki meslek kısmına uyuşturucu satıcısı yazdı. Frank Singleton. Frank Singleton hapisten çıkmak için uzun bir süre bekledi. En sonunda çıkacağı gün geldiğinde eve gitmek için bir arabası olmadığını fark etti. Hapishanenin otoparkında bir kadının arabasını herkesin gözü önünde çalmaya karar veren Frank, arabaya bindikten hemen sonra düz vites araba sürmeyi bilmediğini fark etti. Haliyle tekrar tutuklanan Frank, hırsızlık suçlamalarıyla tekrar hapise atıldı. Polis neden böyle bir şey yaptığını sorduğunda eve kadar yürümek istemediğini söyledi.
Christopher Kron. Christopher Kron pek tecrübeli bir suçlu değildi ve bunu herkese kolayca ispatladı. Bir restoranı soymaya çalışan Christopher farkında olmadan gizli alarmı aktifleştirdi. Alarm şirketi restoranı aradığında telefonu kendisi açtı ve gerçek ismini şirkete verdi. Bir sonraki gün aynı restoranta giden Christopher'ı onu kameralarda görmüş bir çalışan tanıdı. Ardından haliyle hemen tutuklandı. Soygun sırasında birçok hata yaptı. Fakat en büyük hatası suç mahalline geri dönmek oldu. Charles Ray Fuller. Charles'ın biraz paraya ihtiyacı vardı. Bu yüzden çek hırsızlığı yapan suçlu birçok hata yaptı. Yaptığı ilk hata çeki kendi adına yazmamaktı. İkinci hatası ise açgözlülüğüydü. Birkaç yüz dolar yerine kendisine tam olarak 360 milyar dolarlık bir çek yazmıştı. Çeki sevgilisinin annesinden çalan Charles, bankaya annesinin kendisine parayı bir kayıt şirketi açması için verdiğini söyledi. Banka anneye bu büyük çeke dair soru sormak için aradığında sevgilisinin annesi Charles'ın çeki ondan kendi izni olmadan aldığını söyledi. Polisler Charles'ı sahtecilikten tutuklarken bir de üzerinde bir tabanca ve biraz esrar buldu. Bunu da suçuna ekledi. iPad hırsızları. İki adam birinin kamyonetine zorla girip parasını, iPad'ini ve bazı eşyalarını çaldılar. Çaldıkları bazı eşyaları atmak için Starbucks'ın arkasına giden adamlar ardından çaldıkları iPad ile çaldıkları yüzlerce doların ve kendilerinin fotoğraflarını çektiler. Polisin dediğine göre Starbucks'ın arkasındayken iPad otomatik olarak Starbucks'ın Wi-Fi ağına bağlandı ve çektikleri fotoğraf adamın iCloud hesabına aktarıldı. Adam hemen bu fotoğrafı polise gösterdi ve hırsızlar bundan kısa süre sonra tutuklandı. Eloise Reeves. Kuzey Carolina'da yaşayan Eloise, Putnam bölgesi şerifinin yardımcısına oldukça ilginç bir maruzatta bulundu. Memura biraz kokain aldığını ama kokainin kalitesinden memnun olmadığını ve parasını satıcıdan geri almak istediğini söyleyen Eloise, dilinin altından kokaini çıkardı ve gösterdi. Gösterdiği maddenin kokain olduğu test edildikten sonra ise tutuklandı ve parasını da haliyle alamadı. Andrew Libby. Bir porno bağımlısı olduğu oldukça açık olan Andrew, porno filmleri satan bir dükkana girip bazı filmler istedi. Filmlerdeki insanların yaşlarını kontrol edip 18 yaşında olduklarını onaylamak isteyen bir dedektif olduğunu söyledi. Andrew'a inanmayan çalışanlar gerçek polisi aradı. Polisler geldikten sonra tutuklanan Andrew keşke interneti kullansaydı. Sizce bu gördüğünüz hırsızlardan en aptalı hangisiydi? Aşağıdan yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.